Kısmetse olur.
Onları da göstermiş.
Bizim de bazı görüntülerimiz onların
Bir arkadaş grubunuz var.
Hoppala.
Ve
Erdem'in annesi.
Arkadaşına, beraber gruptaki kız arkadaşına kızdın. Ne diyeceksin kıza? Beni sinirlendirme, kocanı elinden alırım mı diyeceksin?
Evet, birçok erkek istersem yani tanıyabilirim en azından. Bu şekilde düşündüğüm için böyle bir şeyler söyledim. Ama hayatımda birisi olursa asla ikinci bir erkek umurumda olmaz.
İşte onu dedim ama çok tehditvariydi o.
Evet, tehditvariydi.
Çok tehditvariydi. Bu hani hem karşıdaki kız arkadaşını üzer, hem de senin erkek arkadaşını üzer, kocanı üzer, Anneni üzer.
Evet. Haklısınız.
Sen oğlumu kendine aşık et. İstediğin gibi köle de et yani.
Estağfurullah.
Yapabiliyorsan. Ama bunu başkasının yanında göstermeye kalkarsan, işte başkasının yanında seni onu üzmeye kalkarsan tepkim çok büyük olur. Bikini giymen gerekiyorsa bikinini giyeceksin gerektiği yerde. Mini eteğini giymen gerekiyorsa mini eteğini giyeceksin. Çantanı koluna takıp ben gidiyorum da diyebileceksin. Bu tamamıyla, ama bunu yapabilmen için belli bir yolu izleyip belli bir yere kadar gelmiş olman lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
Ha, Erdem'in kıskanıyor olması normal. Ben de gelinimi kıskanırım açıkçası. <laughs> Hani arkadaşına gidip senin sevgilini de elinden alırım. İşte <laughs> gidip çocuğun yanına oturup
Teselli.
Gitti galiba başka arkadaşın teselli edersin canım da yani o kadar da temas etmen de gerekmiyor yani. Dokunmadan da yapabilirsin bunu.
Düşlerim seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Gene altını kapatmış korkudan yanar diye.
Ne yapayım?
Aşkım abla da şey diyecekmiş.
Bağırır gibi konuşmuş benim yavruma. Bak gördün mü? Benim dediğim şeye geliyor musun kızım?
Evet. Melis gördüğüm kadarıyla tek evlat. El bebek gül bebek büyütülmüş.
Evet, işte Bu.
Maddiyat, para kazanılır.
Kesinlikle.
Ama kişilik kazanılmaz sonradan. Çok zordur.
Bu ortamda yetişmiş birinin sonrasında evdeki evliliğe uyumuyla ilgili benim sorum aslında. Evliliğe uyum
O ne kadar olgun olduğuyla bence.
alakalı Doğru.
Ne kadar yaşanmışlıkla alakalı ya da aldığı terbiyeyle alakalı.
Aslında bunun çok güzel bir örneği benim kendi ablamdır. Benim ablam da okulu süresince iki ablam var. Bir tanesi daha çok ev işlerindeydi. Hatta tartışırlardı da çoğu zaman. Büyük ablam daha işte çalıştı dışarıda. Dolayısıyla da annem hep şey derdi. Ya seni alan herhalde boşayacak falan. Şimdi o kadar güzel yemek yapıp evi çeviriyor ki.
Aldığı terbiyeyle alakalı. Yani bence hani maddiyatla sınırlamamak gerekiyor bunu.
Melis'te de görüyorum yani onu o da başaracak şeyde yapıda.
Bence de başarır, neden başarmasın ki? Hani Saygılı, sevgili davranmanın maddiyatla bir alakası olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet. Doğru doğru.
Peki sana bir şey soracağım.
Sor bebeğim.
<clears throat> Senin için Erdem mi Serhan mı? Ama bana açık konuş.
Şimdi ben sana açık konuşmak istersem, ben Erdem'i kırmak, üzmek istemem, onu çok sevdim. Ama seni yola getirebilecek erkeğin Serhan olduğunu düşünüyorum. Çünkü senin mizacını biliyorum. Seni dizginleyebilecek bir erkek olmalı. Seni biliyorum ben çünkü.
Erdem biraz benim eski erkek arkadaşım gibi değil mi?
Hayır, öyle değil. Çok duygusal. Anladığım kadarıyla seni seviyor, seni incitmemek için sana hani biraz daha eyvallahı çok. Ama Serhan biraz daha oturaklı ve hani seni nasıl söyleyeyim, daha çekip çevirebilir. Ben ne diyorum? Senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Senin huzura, mutluluğa ihtiyacın var.
Aynen.
Seveceğin bir eşe ihtiyacın var. Bunun da Serhan olmasını ben cani gönülden istiyorum. Gerçekten istiyorum. Benim hoşuma gitti. Ben çok sevdim. Sana da yakıştırdım. O da seni koruma altına almakla zaten seni tanımak istediğini bana bir şekilde göstermiş olduğunu düşünüyorum. Yani hayırlısı. Biraz kendini ifade etsen de bana bir şeyler anlatır mısın teyzeciğim? Ne düşünüyorsun?
Yani teyzeciğim ne diyeyim hani ben de hani <laughs> ne diyebilirim ki? Hani Erdem'i kesinlikle bir kere kırmak istemiyorum. Asla kırmak istemiyorum.
Tabii.
Erdem'in bana karşı ilgisinin farkındayım. Şu an benim gerçekten hani şeyim yok. Hani çok hoşlanıyorum, ölüyorum, bitiyorum gibi bir durumum yok.
Erdem'in annesiyle de yapamazsın bence.
Evet, Erdem'in annesiyle yapamam.
Yapamazsın. Yapamazsın, asla yapamazsın.
Yapamam.
Ben de yapamam. Gördüm konuşma karakter özelliğini.
Orada haklısın. Orada haklısın.
Yapamazsın.
Erdem'in annesi çünkü dominant bir karakter.
Evet.
Ben dominant bir karakterim.
Olmaz.
Çok zıtlaşırız.
Zıtlaşırsınız. Ama sen dominant karakterliğini Serhan'da törpüleyeceğini ben biliyorum.
İşte erkek arkadaşımı törpülemem lazım bunu.
İşte annesinde değil.
Annesinde değil. Hani
Burada anne biraz fazla sert müdahale olmuş.
evet. Yani annesinin benim ilişkime karışmaması lazım.
Ben de çocuklara biraz yumuşak kaldım galiba. Şimdi seyredince.
Evet. Yani ne bileyim bilmiyorum. Kafam çok karıştı. Senin fikirlerin benim için çok önemli. Çünkü sen benim büyük teyzemsin.
Biliyorum. Biliyorum.
Ondan sonra Bilmiyorum hani şimdi burada Sevgi teyzem olsa hani belki daha farklı olur ama Ayten teyzem var burada, hani çok farklı oldu. Gerçekten hani fikirlerin çok önemli benim için.
Ben Serhan'la Bir görüşmeni rica ediyorum.
çok kafam karıştı.
Ondan da rica ettim zaten. Kimseye emrivaki yapamam. O da bana saygı duydu. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendisine. Ricamı geri çevirmedi. Sevdik birbirimizi, güzel bir elektrik oldu. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum. Sana da yakıştırırım yani, güzel durur yanında.
Dediklerin biraz kafamı karıştırdı.
Peki sen hiç Serhan'ı düşünmüş müydün?
Yani Serhan'la geldiğimde çok zıtlaştık. Bana işte süpürgeli cadı, öylesin, böylesin falan dedi.
Ama haklı değil mi?
Haklı, çok haklı. İzlediğimde, sonradan izlediğimde dedim ki Serhan haklı yani dedim. Çok haklı dedim.
Haklı.
Evet. Sonra Erdem benimle o kadar çok ilgilendi ki <clears throat> Serhan'la ilgilenmeye benim şeyim hiç olmadı. Hani o yüzden belki de Serhan'la ilgilenmedim, bilmiyorum. Erdem'e de haksızlık etmek istemiyorum.
Kesinlikle.
Yani Erdem benimle o kadar güzel ilgilendi ki ben başkasıyla ilgilenemedim belki de. O yüzden kimseyle ilgilenmedim gibi geliyor bana. Böyle bir durum var. Bir de hani Ceyda'yı çok seviyorum. Ceyda Serhan'la ilgileniyordu. Ceyda Serhan'la ilgilendiği için Serhan'la ilgilenmek de istemedim. Böyle de bir durum vardı.
Ama şimdi burada şöyle bir durum var yavrum. Tamam Ceyda ilgileniyor da o kendini boşu boşuna hırpaladı. Çünkü Serhan çocuğun ona karşı hiçbir alakası yok. Nasıl olacak? Boşu boşuna kendini üzdü, boşu boşuna kendini hırpaladı yani.
Doğru.
Onun için burada ne var? Görüşebilirsin, çok normal. Etik olmayan bir şey yok. Burada herkes birbirini bir şekilde tanıyacak yani. Serhan'la konuşursun. Olursa olur, olmazsa olur. Ama ben olabileceğini düşünüyorum. Ama gerçek Melis ol. Gerçek Melis'i anlat ona yani, tanıt ona. Ben elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ama senin anlatman önemli.
Doğru söylüyorsun.
Melis kafam karışık derken zaten teyzesini akşamdan doldurup ertesi günde programa gelip de teyzesinin bunları söylemesi, bu bariz zaten artık bu belli oldu. Melis teyzesini güzelce doldurmuş. Serhan'dan hoşlandığını dile getir teyzeciğim sen. Ben de sonra açıklarım, açılırım, kafam karışık der, atlatırım demiş.
Melis bugün kafası karışık falan değildi. Kesinlikle Serhan'ı istiyor. Hatta bence teyzesini de bir maşa olarak kullandı.
Konuştuk Melis'le.
Tamam, sonra?
Yaptığı şeyin hatalı olduğunu, Bir daha yapmayacağını bunları bana söyledi. Ama ne kadar samimiyetle söyledi bunu zaman gösterecek. Ama böyle bir kızı da hani eğer devam ettirirse senin bu böyle bir kızla devam etmeni ben istemiyorum açıkçası.
Sana bayılıyoruz.
Şimdi iki defa yakaladım Melis'te. Hani sana parmak sallaması, sana işte öyle bağıra çağıra böyle yerden bakıp da hareket etmesi, bir sürü sözler söylemesi benim hiç hoşuma gitmedi zaten. Dün yayında evde otururken oturduğum yerden ayakları fırladım. Ayağı fırladım resmen. Ceyda dedi ki senin dedi elinden dedi o Serhan'ı alırım dedi. Daha dedi ne kadar erkek arkadaşın varsa ya da kiminle beraber olacaksan buradaki bütün erkekleri de alırım dedi.
Evet, onu bahçede.
O zaten benim kafamda bir soru işareti yaptı.
Sus dedik sana.
Ondan sonra biliyorum, seni biliyorum işte senin orada hani sessiz kalmanı sanki pasiflikmiş gibi değerlendirdiler.
Kim değerlendirdi?
Hepsi.
Hepsi kim? Kızlar mı?
Kızlar. Şimdiye kadar yayında izlediğim hatalarla birisinin elinden tutup çıkmanı istemiyorum.
Ama ilk zamanki şeyleri konuşuyor.
Erdem'in annesiyle ben yapamam ya.
Ha? Ben zaten söyledim içeride.
Bugünkü.
Erdem'in annesi olduğu sürece yapamaz zaten.
İşte bizim sana bağırdığımız buydu. Sana diyorum ki hep Melis sus diyordum, Melis sus diyordum.
Ya ben Erdem'in annesiyle yapamam.
İşte,
Anladın mı?
Gene bağırarak konuşma.
Ah Melis. Yapma, olacak böyle şeyler. Aileler giriyor araya yani. Dün bana gülüyordun.
Şimdi şöyle bir şey var. Vazoya çiçek almıyoruz diyor.
Yani sadece güzel diyor, anladın mı?
Sadece güzel anlamında konuşuyor. Zaten kimse vazoya çiçek almıyor.
Anam ben onu anlamamıştım.
Ben kendime gelin alıyorum, kız alıyorum diyor. Yok, öyle de bir şey yok.
Bugün Melis Erdem'in annesiyle yapamam ben deyince bariz Erdem'i değil de daha çok Serhan'ı istiyormuş hissini bize resmen yaşattı. Hatta öyle bir mutluluk içinden çıktı ki Serhan'a karşı biz bile şaşırdık yani.
Önemliyse sen Erdem'e seni seviyorum, sana aşığım, seni bırakamam demedin.
Demedim, ölüyorum demedim.
O yüzden bu kadar sıkıntı yapma.
zaten Erdem'e ölüyorum demedim.
Hayır, zaten Erdem de çok da annesinin sözünü dinleyeceğini zannetmiyorum. Melis isterse...
<laughs> Evet, biraz öyle.
hayır, Melis eğer isterse Erdem'i elinden tutar çıkar.
Ben zaten
Bu kadar da ben büyükte konuşabilirim yani.
Ben de bakış açısından
Hayır, Erdem eğer ki zaten her konuda annesini dinleyecek bir adamsa eğer, ben zaten Erdem'i istemiyorum.
Hemen ön yargılı olma.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Erdem'le konuş.
Evet,
Hayır, ben zannetmiyorum.
Sen benim demek istediğimi anlamadın Mehtap.
Anladım.
Annesini dinleyeceğini zannetmiyorum. Erdem aşk çocuğu.
Evet,
Aşk adamı.
Aşk adamı. Kesinlikle yani hani ailesini de kırmak istemez.
Ya,
Evet.
Hani onları da böyle dengede tutmaya çalışır ama kesinlikle de kabul ettirir.
Ama anne biraz abarttı, Dolduruyor yani.
Hayır, gitti dolduruyor yani. Dolduruyor.
Bakalım Erdem doldu mu? Bir araya gelince görürsün.
Dolduruyor. Gitmiş annesi Erdem'i dolduruyor.
Ama senden çok...
Ne diyorsun?
Bu sahneyi hatırlıyorum.
Biz de ekran başında. Biz hiç kalkmayalım.
Emre de geliyor galiba.
Kardeşim en azından tavsiye ver.
Abi ben tecrübelerimi
Ay, ayağınıza mı bastım?
Çok iyi oldu.
fazlasıyla şey yaptım. Sakin olmaya çalış olabildiğine.
Ayağınıza sağlık. Çok memnun olduk.
Erdem bahçe
Ağzından çıkanlara çok dikkat et.
Sen de güzel.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Hoşçakalın.
Feride Hanım. Kusura bakmayın tekrar.
Estağfurullah, ne demek?
Yanlış bir görüntü verdiysem
Benim de derdim sizi asla üzmek değil. Ben sizi çok seviyorum.
biliyorum, farkındayım, biliyorum. İyi ki varsınız.
Emre. Emre.
Görüşmek üzere.
Emre.
Kendinize çok iyi bakın.
Sana bir
Ayağınıza sağlık.
Bahçeden, ya kızlar evine şeyden merdivenden.
Ne olur beni yanlış anlama, olur mu?
Merdivenden geçelim.
Gel anne.
Hoşça kalın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Tekrar bekleriz inşallah.
İnşallah.
Hadi gel.
Ayağınıza sağlık.
Bak hemen sinirlenme.
Teyze bildiğin baya baya dolduruyor, farkında mısın?
Doldursun, ne olacak? Doldursun. Hiç önemli değil. Senin burada ne istediğin önemli. O seni seviyor. Herkes de zaten Serhan'a takmış vaziyette. İyi ki de ben Serhan'dan rica ettim. Bari gerçek olsun yani.
Aynen öyle.
Gerçek olsun. Ve gene söylüyorum. Kayınvalide çok önemli. Kayınvalide çok önemli. Kayınvalide olmamalı. Anne olmalı. Daha merhaba deyip bu şekilde doldurmaya gerek yok. Vazoya çiçek almıyorum. Sen de vazoya çiçek almıyorsun. O zaman daha farklı adayları seçerdin vazoya çiçek alsaydın.
Aynen öyle.
Sen onun duygusallığından etkilendin. Ben de onun duygusallığından, sana bakışlarından etkilendim. Yoksa aman aman yakışıklı olduğu için, Brad Pitt olduğu için falan yanaşmadık yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Karşıma gelse şimdi çok fena olacak yani.
Merhaba.
Olacak galiba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ayten ben.
Merhaba Feride.
Nasılsınız? Hoş geldin.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Tekrardan merhaba.
Şöyle geçelim isterseniz.
Böyle mi?
Biz içeriye geçelim.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha öyle mi, biz mi?
Siz aranızda konuşmak
Tamam.
Siz şöyle geçin isterseniz, ben şeyleri, battaniyeleri falan alayım.
istediğiniz şeyler vardır.
Hoş geldiniz Feride Hanım.
Hoş bulduk canım.
Siz şöyle geçin isterseniz Feride Hanım.
Geç. Güzel bir durum değil. Bu Melis için söz konusu değil. Hangi genç kız yapsa eminim sizin de dikkatinizi çekmiştir. Şimdi söylediğim zaman farkına varacaksınız. Arkadaşıyla tartışıyor, kız arkadaşıyla Melis. Ceyda'yla.
Ve diyor ki senin elinden Serhan'ı alırım. Dışarıdaki arkadaşlarını da alırım.
Sen burada Serhan'dan hoşlanıyorsun ya.
Gel yap hadi.
Serhan'ı geç. Burada hoşlandığın bütün erkekleri elinden alırım senin.
Hı hı. Orada bir tartışma, kavga geçmişti.
Hiç güzel yani sonra o hatadır.
Tamam, katılıyorum.
Sonra Daniela'yla yine aynı biçimde tartışma. Yine Serhan'ı elinden alırım. Bu sefer benim aklımda soru işaretleri oluştu tabii ki. Onu da kendisine söyledim. Bu kötü niyetle söylenmiş bir şey değil. İleride dedim, kendi oğlumu söyledim. Başka birisi de olabilir.
Hı hı.
Benim oğlumla evlendiniz. Bir arkadaş grubunuz var.
Hı hı.
O gruptan bayan arkadaşına kızdın.
Hı hı.
Peki senin şimdi şu davranışından yola çıkarsak onun kocasını elinden mi alacaksın dedim.
Tabii ki öyle bir şey yok. O sitemle, o an ne olduğunu bilemiyorum. Yani kızgınlıkla ağzından çıkan bir şey.
Ne olursa olsun ama buraya evlenmek için gelmiş olan bir genç kızın yine de bu şekilde dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Hele ki eğer
Tabii dikkat etmesi lazım ama dikkat etmemiş, söylenmiş, sinirliydi galiba, bilemiyorum. Ne olduğunu o an çok hakim değilim açıkçası. Öyle bir şeyler olduğunu biliyorum.
ama güzel bir durum olmadığını siz de kabul ediyorsunuz.
Güzel bir durum değil. Gençliğine verelim diyelim.
Tabii ki değişir, işte konuştuk, hata yaptığını zaten kabul etti.
Gençliğine verelim. Hangimiz hata yapmadık hayatta?
Hepimiz hata yaparız. Bundan sonra da yapacağız zaten.
Tabii, hangimiz yapmadık?
Biz onunla zaten sarıldık, öpüştük de. Bir daha hani yapmak istemiyorum, benim ailem de üzüldü.
Hı hı.
Sadece dedim bu hani beni üzdü ama emin ol senin aileni de üzmüştür.
Hı hı. Hı hı.
Üzüldüğünden bahsetti.
Serhan'ı çağır, tanı. Serhan'ı normalde de tanıyabilirsin. Onunla bir
Normalde nerede tanıyor?
yani burada buraya geldiğimizde de tanıyabilirsin.
Evet.
Onun kararını vermek sana kalmış. Ama eğer annem bana kendi adıma konuşuyorum, sakın yanlış anlama bunu. Atıyorum Dani'yi atıyorum Duygu'yu tanı deseydi. Hayır anne, ben kararımı verdim. Ben kararımda ısrarımı korumak istiyorum. O yüzden çağırmayacağım. Kusura bakma deyip onun karşısında duruşumu bozmazdım.
Ben her hafta yapılacak bir şeyden bahsetmiyorum zaten.
Biliyorum, biliyorum. Ama seni bir gün bile görmediğimde özlüyorsam eğer ben bunu yapabiliyorum.
Bakalım yani.
Bu karar sana kalmış bir şey. Sonuç olarak kimsenin...
Kesin bir şeyden bahsetmiyorum zaten.
Biliyorum. Sonuç olarak kimsenin fikriyle hareket edecek bir insan değilsin. Dediğim gibi sen çok zeki ve akıllı bir kadınsın. Ve ben bunu anneme de söyledim. Ve emin ol hayatımda ikinci kez Belki de ilk kez bu kadar net ama ikinci kez hayatımda bir kızı anneme karşı savundum.
Biz bugün altı kız evde Melis'le Erdem'in arasının bozulur diye beklerken Erdem'in hiçbir şey olmamış gibi köşeye çekip Melis'i bir de kakara kikiri yapması, her şeyi görmezden gelmesini hiç anlamıyorum. Yani ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Avrupa'ya erkeksin anladık da. Yani gözle görülen, elle tutulan şeyler var ortada.
Şöyle bir şey var. İçeride bireysel olarak siz Melis'le, ben annemle konuşurken Melis'in de benimle rahatsız olduğu konular oldu. Doğru mu?
Şimdi mi?
Yok. Siz burada Melis'le konuşurken ben bizim evde annemle konuşurken ben kendi rahatsızlığımla olan kısmı ben dile getireyim.
Ha, annemle. Tamam.
Melis de kendi rahatsızlığını dile getirsin isterim.
Neymiş?
Hı?
Neymiş?
Dur bir dakika.
İçeride az önce bana bahsettiğin şeyi konuşabiliriz.
Ha, tamam.
Sonuç olarak ikimizin de
Tabii.
En sevdikleri tabii.
hani en yakını, en sevdikleri. Ben şeyi merak ettim. Yani merak ettim derken siz Serhan'la geldiğinizde hani sohbet halindesiniz.
Hı.
Serhan ciddi anlatmıştır herhalde. Yani bana söylemesiyle eminim ben onun anlattığına.
Anlattı.
Biz Serhan'la çok yakın samimiyetine inanan iki insanız. Kardeş gibiyiz.
Anlattı. Kardeş gibiyiz dedi.
Ve Serhan'ı hani çağırıp tanıyın demeniz beni açıkçası rahatsız etti.
Hı hı. Serhan ilk baştan beri favorilerim arasındaydı.
Hı hı.
Başından beri. Ama siz Melis'le hani bir şeyler başlatmaya başladığınızda sizi de çok sevdim.
Hı hı.
Ve orada da bir izah ettim sana.
Hı hı. Evet.
Sarılmanda bir şefkat, sevgi görüyorum, şey yapıyorum.
Hı hı.
Birlikte olmanızı tabii ki isterim. Buna da siz ikiniz zaten karar vereceksiniz öncelikle.
Hı hı. Beni rahatsız eden konu Serhan'ı tanımasını istemeniz değil. Hani Serhan size bir şeyleri ifade etmeye çalışırken 3 kere hani en azından bir tanı, en azından bir tanı diyerek, arkadaş olarak bir tanı diyerek demeniz beni rahatsız etti.
Hı hı.
Sadece bunu dile getirmek istiyorum.
Ama arkadaş olarak tanımasında bir mahsur yok ki.
Asla yok ama arkadaş olarak Kırmızı Oda'da değil mesela, burada da tanıyabilir.
Ya!
Misafirleri.
Gidiyorlar.
Aa, misafirler gidiyor, biz buradayız. <laughs>
Gidiyorlar.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Birlikte gidiyorsunuz.
Görüşmek üzere. Ben de mi gidiyorum?
Evet.
İkiniz de gidiyorsunuz.
Ay
Biz sizinle kapıda
Ne?
misafir deyince <laughs>
vedalaşacağız.
Misafir değil.
ben gitmiyorum.
Tabii kız evi. <laughs> Kız evine adapte oldunuz iyice.
Ay ben adapte oldum Erdemciğim. Gidesim yok.
Buyurun.
Ben ikinciye geliyorum, hiç gidesim yok.
Kızlar gidiyoruz.
İyi niyetini anladığın zaman bir kişiyi vurmaman lazım oradan yani.
Şu çok önemli. Seven herkes kıskanır.
İyi niyeti önemli. Kıskanır. Onda hiçbir itirazım yok.
Bu dünyanın en güzel duygusudur bence.
Bence de.
Fakat kıskanırken seviyorsan ve karşındaki insanın da seni sevdiğini düşünüyorsan aynı
%100 katılıyorum. Hı hı.
Eşitlikte de güven duygusu oluşmalı.
Kesinlikle.
İki taraf için de.
Yoksa olmuyor. Biri eksik oldu mu olmuyor yani.
Yani sadece kıskanılarak ya da çok aşık olunarak bir ilişki yürütülemez.
Aynen.
Karşı taraftan ve kendinden aynı şekilde feragat edip güvenmen de gerekir.
Güven ve kıskançlık duygusunda çok fazla, yani güvende tamam çok güvenmek belki o da tehlikeli ama ikisinde de çok ya da az.
Her şeyin abartısı sıkıntı.
Evet işte çok ya da az, onun dengesini bulmak lazım. Yani o dengesinde olmalı. Ama tabii başka türlü de nasıl birbirini tanıyacaksın ki? Biz böyle tanıyabiliyoruz. Mesela onun kafasında şimdi farklı bir Murat var artık. İlk o bir haftadaki Murat yok. Benim kafamda da farklı bir duygu var.
İlk bir haftadaki Murat da yok ki. İlk bir hafta sen Mehtap çağırınca senin hakkında yine düşünceleri değişmişti.
Evet, orada da konuşmaları farklıydı. Doğru.
Değişmişti. Daha sonradan tekrar Murat demeye başladı.
Sonrasında o şeyi de izledim. Evet, çok doğru bir noktaya geldin. Yani evin içerisindeki kavgalardaki göstermiş olduğu tavırlar da benim için çok önemliydi.
Tabii canım.
Bunu annem de seyretmiş, ben de seyrettim. Dolayısıyla ben oradan da yola çıkarak biraz değerlendiriyorum. Çok ani ve hızlı parlamaları var. Öfke kontrolünde biraz şey yani tam yapamadığını görüyorum.
Ama yapamadın değil de abi. Artık o sırada da senin artık sazı eline alıp onu yönetme vaktin. Nasıl dedin ki Mehtap'ın içinde iyi bir insan var, bunu çıkaracağım.
Ama işte bak, Ama şunu söyleyeceğim.
Duygu içinde.
Bizim şimdi şöyle bir durumumuz var. İki tarafta evlilik yapmış, belli bir yaşa gelmiş. Anladın mı? Bu çok sazla falan yönetilecek bir durum değil. Anladın mı? Sen şimdi birine talip olursun, 20 yaşındadır, 22 yaşındadır.
Onu yönetirsin.
Ağaç yaşken eğilir diye bir şey var.
Ha.
Ama o kemikleşmişse onu artık yönetmen çok daha zorlaşır. Anladın mı? Onun için onun farkındayım ben, o da farkındadır. Yani ben...
Onun da yaşanmışlıkları var, senin de yaşanmışlıkların var.
Tabii ki işte bizim açımızdan bir tık daha zorlaşıyor aslında bu evre. Yoksa ben her zaman diyorum, söylediklerimin her zaman arkasındayım yani. İzlendiği zaman bu hep görünecektir yani.
Çok hızlı bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Annem seni benimle eşdeğer kabul edeceği için asla ve asla sana da farklı psikolojiyle yaklaşmayacak. Aynı şeyle yaklaşacak. Anladın mı? Kanka.
Anladın sen beni.
Emre'ye selam söyle.
Anladım ben seni.
<laughs> Allah selamı. Onu çok sevdiğimi söyle.
Kendine dikkat et. Tamam. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Dikkat et. Çok selam söyle.
Tamam.
Herkes suskunlar oynuyor.
Oo.
İmzam oldu biliyor musun? İçeriye girerken öksürerek giriyorum.
Erdem ne yaptın ya?
Erdem Bey hoş geldiniz.
Ya bunu senin sormanı hiç beklemiyorum Emre. <laughs>
Hayır, ne yaptın az çok tahmin ediyorum da bir de senden duyayım dedim.
Büyük sıkıntı kardeşim.
Vallahi mı?
Yani o durumda olmak büyük sıkıntı.
Çünkü ne taraftan ne anlayabilirsin, anladıklarını nasıl anlatırsın, ciddi problemler var.
Allah'ını seviyorsan.
Tabii abi, söylediğim bir kelime yanlış. Yani senin anlatmak istediğin aslında iyi bir şeydir ama kötü bir şeyi anlatmaya yönelik gidersin. Anladın mı?
Anladım.
Çok hani dikkatli olmak lazım ki Emre'ye sordum zaten. Emre nedir durum?
Taktik aldın mı?
Sadece dikkatli ol kardeşim dedi. Çok dikkatli ol dedi aynı şekilde. Ayşe'nin sana selamı var bu arada. Onu unutmadan ileteyim. Buraya kadar bir pembe bot giymiş, çizme giymiş, kot pantolon giymiş, kapalı bir renkli kazak giymiş. Sırtında ufak bir şey var, onu da saçıyla kapatıyor.
Aşk böyle bir şey olsa gerek.
Vay.
Ama arkadaşlar çok
Anlat ne oldu, anlat. Anlat.
Kızarmışsın bayağı.
Ne yaşadın?
Çok ciddi bir durum ya bu. Hakikaten hani Emre'yi dün buradan izliyorduk. Emre'yi böyle görüyoruz, oturuyor orada bir şey. Kardeşim seni çok iyi anlıyorum.
Abi her zaman kontrolü elinde tutman gerekiyor.
Aynen öyle.
Anladın mı? Öyle bir durum ki yani. Şimdi bir tarafta kendi annen, teyzen, canın ciğerin var. Tamam mı? Ve onun düşünceleri var. Bir tarafta karşıdaki insanın canı ciğeri olan insanın düşünceleri var. Senin ilgi duyduğun insan orada, sen oradasın.
Üç arada bir derede kalmak.
Yani böyle çok değişik bir durum orada. Anladın mı? Hani
Ama anlatmak istedikleri şey aslında aynı şeylerdi. Orada daha da toparladık. Melis'in de rahatsız olduğu bir konu oldu. Benim de hani rahatsız olduğum bir konu oldu. Aynı şekilde Ayten teyzenin de annemin de.
ne o?
Hani olduğu farklı farklı konular vardı. Mesela hani Serhan'la, Serhan kardeşim demesine rağmen ısrar etmesinin sebebini anlamak istedim ben.
Teyzesinden.
Teyzesinin. Melis'in hani annemin buraya gelip de bu parmak hareketine takıp buraya fazla agresif bir şekilde gelmesine rahatsız olduğunu söyledi. Ben kendi rahatsızlığımı dile getirdikten sonra zaten herkes ortak bir noktayı buldu. Ortak nokta dediğim zaten hani yanlış anlaşılmaması gerektiği ve her şeyin doğal akarında olması gerektiği. Melis'in de söylediği ben teyzemin dediğini dinleyeceğim. Tanımamda herhangi bir sakınca olmadığını zaten sen bana söylemiştin dedi. Tanıyacağım ama bu hani demek oluyor ki kesin karar vermiş değilim. Ve hani Serhan'a yöneleceğim diye bir şey yok ki zaten Serhan burada çok net bir şey söyledi. Ve yaptığı harekette ben hakikaten kardeşim olduğu için gurur duyuyorum ondan. Yani kardeşim dediğim için hakikaten gurur duyuyorum.
Eyvallah.
Çünkü içeride direkt konuştuktan sonra benim orada merak ettiğimi düşünerek Erdem gel dedi konuşalım. Sonra annem geldiğinde annen de dahil olsun dedi.
Konuşamadık ama olsun.
Ama gerekeni konuştuk. Annemin Serhan'a burada birazcık yaptığı hareket beni rahatsız etti. Onu zaten aranızda söylemek istedim. Serhan onu herhangi bir şekilde asla saygısızlık yaparak geriye çevirmedi.
Estağfurullah.
Şöyle bir şey var. Ben Serhan'ın, burada hepimiz 7 kişiyiz abi. Ben Serhan'ın halini, tavrının netliğini ilk günden beri zaten çözebiliyorum ki ilk göz göze gelip de anlaştığım insan Serhan da burada. Serhan'ın nasıl hareket ettiğini biliyorum. Serhan'ın neler diyebileceğini biliyorum. Ne yönde hareket edebileceğini biliyorum. Yani adamı tanıyorum.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.